Abi her sene burada sökülüp balans şeyi falan olmaz değil mi abi?
Hazır ya bunlar.
Bugün ayın on beşi.
Aynen abi. on beş yirmi gündür bir yoğunluğumuz var. Devam ediyor. İnsanlar da kar yağmasına rağmen hala geliyorlar. Sağ olsunlar. Biz de çalışmaya devam ediyoruz. Pazar günü olsun çalışıyoruz.
Haft
Bugün de böyle herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Herkesin de beklediği kadar biz de herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Bir taraftan da kar yağışı var. Tabii alçakta yağmur yağıyor ama yukarılarda kar.
Aynen abi. Yukarılara yağıyor, buraya yağmur yağıyor ama yukarılara hep kar yağıyor. Bakalım nasip diyelim. İnşallah merkezde bir gün kar yağar.